Merhabalar sevgili hanımlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Buradan beni izleyen, beni takip eden, bana eşlik eden bütün arkadaşlarıma yurt içinden ve yurt dışından hepinize e, sevgilerimi gönderiyorum ve sevgiyle kucaklıyorum hepinizi. Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma da ayrıca hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlere hanımlar bir teknikten ziyade son dönemlerde çok trend olan bir aksesuardan bahsedeceğim. Hanımlar, bu şekilde bu dönemlerde birçok bayanın kullandığı bir aksesuardan bahsedeceğim. E, boyunluk olarak geçiyor. İsmi boyunluk. E, yani fular da diyebilirsiniz, boyunluk da diyebilirsiniz. E, iki renkten e, genellikle örülüyor. Tabii ki bunu siz çeşitli örnekler de koyarak yapabilirsiniz. E, bu videomu bir tavsiye olarak sizlere e, çektim. O yüzden e, eminim sizler de beğeneceksiniz. Özellikle e, yakası açık kıyafetlerimizde kullanabileceğimiz çok şık ve zarif bir aksesuar olduğunu düşünüyorum. E, daha önce bahsetmiştim, iki kızım var. E, haliyle onlar da böyle yeni gördükleri trend parçalardan, tabii ki benim yapabileceğim ölçüde e, benden rica ediyorlar ve e, bu şekilde ben de elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. E, ben ipliğimi Nako'nun Paris ipi olarak tercih ettim. Gördüğünüz gibi şöyle hafif tiftik, yumuşacık bir dokusu var. Sizlere de tavsiye ediyorum. Çok güzel bir iplik. Ee, ayrıca boyunluğumda yine bittikten sonra e, short videosu olarak, shorts videosu olarak sizlere e, bitmiş halini de paylaşacağım. Yani herhangi bir e, teknik gerektirmiyor. Dümdüz, bir ters bir düz olarak her iki taraftan da aynı şekilde örüyorsunuz. E, çok fazla kalın olmayacak. E, takribi ben dört beş santimlik bir e, genişlik tercih ettim. Zaten boynumuzda e, tek bir dolamalık e, bir e, şekil oluşturduğu için E, boyutunu, uzunluğunu e, bittikten sonra yine sizlerle paylaşırım. E, dediğim gibi e, tavsiye amaçlı bir e, çekim arkadaşlar bu video. E, sizlere de bir fikir olsun diye e, göstermeyi tercih ettim. Arzu ederseniz siz de hemen istediğiniz renklerde bu boyunluktan örebilirsiniz kendinize ve sevdiklerinize. Ee, hanımlar, beğeneceğinizi umuyorum ve hemen ipliklerinizi alın e, ve bu boyunluklardan sizler de e, kıyafetlerinizi tamamlayıcı olarak örmenizi tavsiye ediyorum. Evet, hepinize yine güzel günler diliyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Canti Butik'te kalın. Bir sonraki videomu sakın kaçırmayın. Sizlere harika bir cep tekniği göstereceğim. Ee, bu videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiler.